Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. OyunkuşuÖnder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın ve Zeynoş'umuzun yanındayız arkadaşlar. Dostlarım bu videomuzda uçum yapacağız. Birkaç gündür video çekemedim. Yavrular büyüdü, onlara bakacağız. Renkleri belli olan yavrular var. Bakıcı kümesinde olsun, damızlık kümesimizde olsun. Onları kontrol edeceğiz dostlar. Önce uçuracağımız kuşları havaya verelim. Şöyle uçum kümesimizi açalım dostlar. Bakın burada nelerimiz var. Sarı boncuk kulamız var. Kırmızı boncuk kulamız var. Sarı mavi boncuk Arap erkek yavrumuz var. Onun yumurta ikizi mavi arka tepe yavrumuz var. Beyaz yavrularımız var. Biri Ceyhun abinin hediyesi. Biri bizim balkondan gelen beyaz yavrumuz. Bir de şeker yavrumuz var dostlar. Şeker yavruyu buraya aldım ama daha uçumunu almadı. Herhangi bir havaya vermedim onu. Onun haricindeki 2, 4, 6 kuşumuz uçumda dostlarım. Bunlar dün bir güzel uçtu. Bir güzel uçtu, size anlatamam dostlar. Böyle bayağı yükseldiler. Bayağı güzel uçtular. Beyazlar da nefeslendi dostlarım. Hepsi ayrı ayrı güzel nefeslendi. Şimdi şekeri yavruyu çıkarmadan bunları çıkaracağım dostlarım. Bunları havaya verelim önce. Ondan sonra bunlar uçarken hem onları takip ederiz hem damızlık kuşlarımızı inceleriz dostlarım. Şeker yavruyu buraya aldım ki damızlık kümesinde karışık yemeyip şişmesin diye. Buraya aldım. Buradakileri sadece buğday veriyorum dostlar. Çok ara ara karışık veriyorum. Ama genel olarak buğdayla besliyorum buradakileri. Şimdi önce bir Arap'ımızı alacağım. Onu bir kaldıralım dostlar. Şimdi şekeri fırlamaz inşallah. Fırlamaz ya. Arap'ı koyalım dostlar yere. O bir etrafını görsün. Onu bir kaldıralım. Toplu uçuracağım. Daha henüz teke almadım Arap'ı. İyice bir güçlensin. Şöyle bir havada 40-50 dakikaları görsün dostlarım. Bir saatleri görsün. Ondan sonra teke alacağım. Kaldıralım kuşumuzu. Evet, Arap'ımızı kaldırdık dostlar. O uça dursun. Şimdi Arap bu arada sık takladan kendini rahatlattı dostlarım. Öyle devamlı takla atmıyor. Sık takladan çıktı. Şimdi onun yumurta ikizini bıraktım şöyle bacağımın arasından. Beyazlar. Gelin bakalım evlatlar. Beyazlar da çok güzel uçumunu aldı. Gel kırmızı boncuk kula. Gel gel gel. Sarı boncuk kula gel bakalım. Mor boncuk kula. Ayırdım onu dostlar. Ona kilo aldırmaya çalışıyorum. Birazdan göstereceğim. Evet. Şöyle kuşlarımızı havaya verdik. Bunlar güzelce uçumunu aldı. Burada sadece şekeri yavruyu bıraktım. O da yakında uçuma dahil olacak dostlarım. Şimdi onu uçum diyetine aldık. Yem ölçüsü olarak. Bir iki güne kadar onu da havaya veririz. Şöyle bakın beyazlarımız, kulalarımız, Arap'ımız şöyle biraz ayrı. Şu Arap dostlar.
Diğer beşli de böyle beraber. Çakmaklı Loğusa da onu o yüzden uçurmayacağım şimdi dostlar. Bakın oraya yeni yumurta yaptı. Oraya yumurta yaptı o manyak ama onun eşi oraya çıkabiliyor mu bilmiyorum. Bakın çünkü eşi Atakan'ın bize hediyesi olan arka tepe kula makaslı dostlarım. Onu ben ilk geldiği gün zaten damızlık anlamında hediye almıştık onu. Direkt makaslamıştım. O kuş makaslı, bu eşi gitti oraya yumurtladı. O kuş oraya bence çıkamıyor. Hiç görmedim daha orada. Yani bu dişinin acemiliği normalde erkek folluğa geçer. Eşini oraya çağırır dişisini. Buk buk hani çağırma sesi vardır. Çağırır oraya yumurtlatır ama bu kendi kafasına göre herhalde buraya yumurtlattı. Zaten altındaki yumurtayı çektim. Sahte yumurta koydum dostlarım. Onlardan yavru almayacağız. Artık dişi erkek ayırma moduna geçiyoruz dostlar. Ufak ufak son yavrularımızı alacağız. Büyük ihtimalle kaplama miskiyle dumanlının yavrusunu onlara baktırabilirim. Tabi gözlemleyeceğim. Boz dumanlı oraya çıkabiliyorsa dostlar. Erkek oraya çıkabiliyorsa o yavruyu onlara baktırabilirim. Bakın kuşlarımız böyle Arap'la birleşmiş. Dün bir güzel uçtular dostlarım. Bir güzel uçtular. Süperdi. Ortalık çok kırlangıç doluydu. Kuşları havaya verdim. Kırlangıçtan bayağı bir korktular. Akılları gitti yani. Bir yükseğe çektiler kendilerini. Bayağı bir gezdiler. Yarım saat 40 dakika bakın Arap ayrı uçuyor. Arap böyle ayırıyor kendini. Bakın diğer beşli grupta böyle. Yarım saat 40 dakika yüksekte gezdiler dostlarım. Sinekte değil ama orta yükseklikte, çok güzel bir yükseklikte 10 numara bir uçum sergilediler. Güzel nefeslendiler dostlarım. Dün bakın bugün de orta yüksekliğe çektiler. Şimdi zoom'u geri yapıyorum. Şu an zoom yok dostlarım. Bu yükseklikteler. Böyle gayet güzel. Bunların nefeslerini verdik. Bu hangisi? Bir tanesi kendini ayırmış geliyor. Sanırım sarı boncuk kula. Evet, taklayı çevirdi. Taklayı çevirdi. Gruptan niye ayrıldın lan sen? Şimdi alçaltacak kendini. Kuşları da alçaltacak. Diğerleri nerede? Oo, başım döndü ya. Diğerlerini görmüyorum. Ha, buradalar, bakın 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 bakın. Çok güzel uçuyorlar dostlarım. Güzelce nefeslerini aldı bunlar. Artık bundan sonra sökülme zamanları. Bakın sarı boncuk kula burada. Onu böyle boyutundan anlayabiliyorum. Diğer kula bayağı bir iri. Kırmızı boncuk kula bayağı bir iri. Sarı boncuk kula burada kendini ayırmış. Diğerleri şöyle yüksekte dostlarım. Yakınlaştıracağım şimdi bir saniye, ekran odaklasın. Öyle. Evet.
Arap kendini rahatlattı dostlar. Yine taklaya giriyor havada tabii ki. Kendini ayırıp ayırıp kafayı diktiği anlar oluyor. Dün öyleydi yani. Dünkü uçumda öyleydi. En sonunda o indi zaten. Kuşların hepsi indikten sonra o uçtu bayağı bir. Bakın böyle çok güzel uçuyorlar. Şimdi bunlar uça dursun dostlarım. Hiç bozmayalım. Biz o sırada yavruları falan kontrol edelim hep beraber. Bakın dostlar. Dumanlı ön tepe yavru. Böyle. Bunlar büyüdü artık. Gözleri dışarıda. Şöyle bakın. Çok güzel. Bu da onun yumurta ikizi. Çift tepe dumanlı yavru dostlarım. Bunlar yumurta ikizi. Yeni gelenler için babaları burada yumurtaya yatan orijinal Arap'ımız. Anneleri de şu ön tepe mavi dişi. Şimdi dostlar bu dumanlı çift tepenin kanatları beyaz. Bakın görüyor musunuz? Kalemlerinde beyazlık var. Bir de şöyle kanadını açıp göstereceğim. Bakın. Yani bu değişik bir işaret oldu bu kuşa. Kanatlar beyaz. Görüyor musunuz dostlar? <laughs> Çok güzel bir yavru oldu ya. İlk defa çift tepe yavru alıyoruz dostlarım son senelerde. Yani bilmiyorum sizlerden hatırlayan var mı? Çift tepe yavru hiç almadık yani. Son zamanlarda hiç hatırlamıyorum. Böyle güzel bir çift tepe yavrumuz oldu. Bunlar böyle yumurta ikizi ön tepe olan dumanlı %90 erkek. Bu dişi olma ihtimali var çift tepenin ama o da erkek olabilir. Evet dostlarım, abiler geldi yanıma da videoyu az durdurdum. Yani şu abilerimiz. Onlarla biraz muhabbet ettik. Şimdi şeker yavruyu yere çıkardım dostlar. Kuşları ufak ufak aşağıya alacağım. Şu an tam yarım saat oldu bunlar havada. Şöyle şeker yavruyla bir pırıltı. Fazla vaktim yok, o yüzden ufaktan böyle bir kuş gösterdim alttan. İnsinler dostlarım. Çok güzel uçtular. Çok güzel uçtular. Bakın Arap da orada kafayı dikiyor. Sarı boncuk kula indi dostlarım. Şekeri yavruyla yerdeler. Şöyle onları da gözlemleyelim havadakileri. Birazdan yavrulara bakmaya devam edeceğiz. Hatta bunlar turlamaya devam etsin. Turlamaya devam etsin. Şurada da 3 tane kuş uçuyor. Sanırım Ünal abinin kuşları. Evet. Galiba Ünal abinin o bölgeden geliyorlar. Efendim Hüseyin abi. Matkap mı? Bagajda, bagajda. Tamam tamam al abi. Böyle kuşlarımız. Açık değil mi kapı? Ha, tamam. Uçumuna devam etsin dostlar. Biz yine yavrulara bir göz atalım. En son onlara bakıyorduk çünkü. Dumanları göstermiştim dostlarım. Bakın çakmakla orada sahte yumurta yatıyor. Arap yavrular bakın. Havadaki Arap'ımızın kardeşi. Biri bu. Artık yeme düştüler. Yemliyorlar dostlarım. Folluktan da çıktılar. Biri de bu. Evet, şekeri yavru kendi kendine pırıltı oldu. Kuşlarımız şurada. Şekeri yavru heyecanlı. Tamam oğlum, seni de uçuma alacağım. Yani kendi kendine şımarıyor. Şey yapıyor.
Aferin evlatlar size. Bak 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 bak. Şeker yavruya bak. Lan. Tamam oğlum uçacaksın. Pırıltı oldu ya. Evet, beyazlar indi. Mavi indi. Arap da iniyor. Hepsi iniyor dostlarım. Aferin benim Arap'ıma. Bu iyice güçlensin dostlarım. Teke almak için acele etmiyorum. İyice bir havada ciğerini yapsın hayvan. Yani omuzlarını kuvvetlensin. Boz dişi çıktı ya. Bakın Arap'ı izleyelim biz inişini. Bir haftaya kadar artık onu tek uçurmaya başlarım dostlarım. Acele etmek istemiyorum. Hayvan daha küçük. Soranlar oluyor kaç aylık falan diye. 65, 70, 75 günlük o civarlarda dostlarım. 70-75 günlük falandır şu anda. Gel oğlum gel. Böyle ufak ufak yoklayıp gitmelere başladı. Oldu mu Hüseyin abi? Eyvallah abim, kolay gelsin. Aferin sana. Bakın bakın Arap ben olacağım diyor. Beni teke al diyor. Ne zaman teke alınır gibi sorular da geliyor dostlarım. Kuş bu şekilde bütün kuşlarınız indikten sonra gelip böyle yoklayıp gitmelere başladıysa ufak ufak teke alınabilir. Ama yeterince güçlendiyse, havada 40 dakika, 50 dakika, bir saatleri gördüyse dostlar. Evet, Arap yavrumuz inişini, inişini, inişini yapıyor. Haydi bakalım evlat, aferin sana. Aferin benim oğluma. Arap'ımız da indi dostlar. Birazdan devam edeceğim videoma. Bol bol garaj içinden ziyaretçimiz geliyor arkadaşlar. Bir abi daha geldi. Kuşları, o da eski kuşçulardan. Çok beğendi kuşları. Tebrik etti beni. <laughs> Diğerleri kuşçu değil diyor. <laughs> Sen kuşçu sensin diyor. Onların kümeslerine falan da bakmış. Benimkilere baktı, sen diyor kuşçusun diyor. <laughs> Adam anlıyor kuştan dostlar. Şimdi biz ne yapıyorduk en son? Arap yavrulara bakmıştık herhalde. Aynen, Arap yavrulara bakmıştık dostlarım. Şimdi bakın. Şurada Atakan'ın hediyesi. Şöyle kuşlar çıkmasın da. Ya da şunları içeri alayım dostlarım. Uçum kuşlarını içeri alayım ben. Onların yemini atalım. Neredeydi benim bardağım? Uçum kuşlarını içeri alalım. Damızlıklarımızı açalım biraz dostlar. Hem yavruları daha rahat inceleriz. Şimdi burayı kapatacağım. Kapatacağım. Onların yemliklerine yem koyalım dostlar. Şöyle tozu şeyi gitsin. Heh. Tamam. Şöyle yemimizi koyalım. Bu ölçü onlara ideal. Şöyle kuşlarımızı arkalayalım dostlarım. Evet, yemin sesini duydular. Bu tarafa doğru hemen yönlendiler zaten. Kuşlarımızı arkalayalım. İçeri sokalım. Son yavruları falan kontrol edelim dostlar hep beraber. Hadi geçin bakalım. Geç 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 geç. Uçum grubumuz çok güzel dostlarım. 6 tane gayet nefeslenmiş 10 numara kuşumuz var. Yakında onlara şekeri dahil oluyor. 7 tane olacaklar. İçeride de büyüyen yavrular var balkonda. Bir çift beyaz yavru daha büyüyor. Onları da sanırım bir sonraki videoda sizlere gösteririm dostlarım. Hadi bakalım.
Burada boz dişi var buraya ait olmayan. O video yaparken yanımdan çıktı. Damızlık kümesini çekerken. Evet, beyaz girdi. Şimdi hepsi girer. Hadi girin bakalım evlatlar, gir. Girin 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 girin. Bunlar 10 numara uçumunu aldı dostlarım. Çok güzel bir şekilde uçuyorlar. Bu arada beyazlar oynamaz diyen arkadaşlara selam olsun. Arka tepe beyazlarımızın size selamı var dostlar. Atakan kardeşim emeğine sağlık olsun. Gönderdiğimiz beyaz yavruları oyuna soktu. Bundan sonra da bir videoda zaten paylaştı. Kuş yeni başlamış. Bir beyaz arka tepemiz. Bundan sonra da videolarını yapar dostlarım. Geçin bakalım şöyle, siz yemlerinizi yiyin. Geç geç geç. Aferin benim evlatlarıma. Arap'ımız da böyle. Kuşlarımıza birer maşallah alırız dostlarım. Bundan sonra uçumlar sıklaşacak. Kuşlarımızı güzelce sokacağız. Sökeceğiz. Yabanilere bak ya. Ya oğlum gidin ya. Gidin ya. Hüseyin abi bunları benim başıma bela ettin ya. Böyle yabani alıştırılır mı ya? Evet, Arap baba yavrulara kusuyor. Şöyle. Arap baba yavrulara kusuyor dostlar. Videoyu durdurduğum anlarda yemlerini verdim. Yani abiler falan buradayken. O esnada yemleme olayını yaptım dostlarım. Arap baba da yemini yemiş. Yavruya kusuyor. Ünal abinin verdiği mavi maalesef hasta dostlarım. Onu iyileştirmeye çalışıyorum. Bakalım inşallah toparlayacağım o kuşu. Kanadı da zaten son iki telekte. Kanadını dizmeden uçum da olmaz ondan. O sırada o kendini toplamış olur, iyileşmiş olur inşallah. Ondan sonra uçururuz dostlarım. Şöyle sabun dişimizle dostlar. Yeşil mavi boncuk Arap'ımızın yavruları bakın şurada. Şöyle bir bakalım. Ben de şu an kameradan görüyorum. Direkt göremiyorum. Bunların ikisi de dostlarım siyah gagalı. Sanırım bunlar Arap olacak. Yani koyu renk olacaklar belli. Anneleri sabuni dişi arka tepe, babaları yeşil mavi boncuk Arap arka tepemiz dostlar. Büyük ihtimalle ikisi de Arap gibi duruyor. Ben sabun dişinden daha önce yavrular aldım. Ama o zaman onun eşi burada ön tepe mavili dişi eş olan, dişi ön tepe mavili eş olan erkek Arap'ımız var ya orijinal. Onun eşi buydu dostlarım. Hatta bir Arap yavru atmacaya vermiştim ya. O bu sabuni dişiyle bu erkek Arap'ımızın yavrusuydu dostlar. Onun yumurta ikizi de sazlı dişi maviydi, hatırlarsınız. Sazlı mavi yavru. İkisi de arka tepeydi. Sazlı mavi yavruyu da söküp oynatmıştık. Bu sefer bu sabunun dişi boşta kalınca onun erkeği öldü. Miskiyle eşlemiştik. O öldü. Boşta kalınca bu yeşil mavi boncuk erkek Arap'ımızla eş aldı dostlar. Bu sefer de böyle bir çift yavrumuz var. Bakalım bunların renkleri ne olacak. Ben de merakla bekliyorum ama güzel kuşlar çıkacağından eminim dostlar.
Lan siz ne yapıyorsunuz? Keyfiniz yerinizde. Tamam. Arka tepe kulağımızla çakmaklı dişinin yavrusunu göstereceğim size şöyle dostlar. Bakın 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 bakın, bu dumanlı oldu. Bakın dostlar. Dumanlı oldu. Hatta şöyle bir çıkaralım, ben de bakayım ya. Orada tam gözükmedi. Evet bakın dostlar. Bu bildiğiniz dumanlı oldu. Hani yanar döner diyordunuz. Nudi diyordunuz. <laughs> Bakın dumanlı oldu bu dostlar. Aynı şunlardan oldu işte. Bununla aynı renk oldu. Boz duman erkekle çakmaklı dişiden böyle dumanlı, düz bir dumanlı çıktı dostlar. Gel bakalım sen de yerine geç. Hadi siz de bir çıkın 3-5 dakika. Çık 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 çık. Bir dışarıyı görün. Çıkın yayılın. Damızlık miski dişimiz. Yavru. Miski dişi yavrumuz diyelim. Sen de çık oğlum. Sen de çık. Bir çıkın 3-5 dakika yayılın bakalım hadi. Buradaki durumlarımız da böyle dostlar. Damızlık kümesimizdeki durumlar. Şimdi bakıcı kümesimize bakalım. Hatta onları da açayım ya. Gelin lan gel. Çıkın bakalım. Çık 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 çık. Bakıcıları da böyle göstermiş olalım dostlar. Onların altındaki yavrulara bakıyoruz şimdi. Hemen. Bakın dostlarım, bu büyük ihtimalle çakmaklı. Böyle kara bir şey. Kara çakmaklımız vardı bunun abilerinden. Kanalımızda videoları olan. Onun gibi olacak sanırım. Bu da onun yumurta ikizi dostlar. Sanki kula. Değil mi dostlar? Ya da sabuni. Valla bunun rengini çözemedim ya. Miski de olabilir bu. Bunda biraz kararsızım dostlarım. Bunlar yumurta ikizi. Burada bakıcı kümesinde büyüyorlar. Bunlar büyüdükten sonra bu follukları çıkaracağım. Burayı ya erkekler ya dişiler kümesi yapacağım dostlar. Artık dişiler ve erkekler ayrılacak. Üretimi durduruyoruz. Burası kapanmış mı? Kapanmış. Hemen o kuşlarımızın kümesini de açayım dostlarım. Oraya da bakalım. Ne yaptım anahtarı? Anahtar, anahtar, evet burada. Şimdi orayı da açalım dostlar. Mor boncuk kulayı buraya aldım. Burada bunlara karışık veriyorum dostlar. Mor boncuk kilo da kilo alsın diye biraz mor boncuk kula da kilo alsın diye buraya aldım. Biraz zayıflamış o çünkü dostlarım. Bakın böyle kendine geldi. 2-3 gün daha onu burada tutarım. Onu da uçum grubumuza dahil edeceğiz. Dişi Arapları buraya aldım. Sallabaşlarımız %90 iyileştiler ama beyaz. Beyaz da var dostlarım. Bakın yine yaptı, gördünüz mü? Zeynoş dur. Beyaz da var dostlar. O da ama iyileşecek. İyiler. Burası da böyle dostlarım. Sağlıkları yerinde. Bir tane şu an hasta görünen kuşumuz var. O da Ünal abinin bize hediyesi. Onu da iyileştirmeye çalışıyorum dostlar. Durumlarımız böyle. Uçumlarımız güzel gidiyor. Dediğim gibi Arap yavruyu. Orayı da bir son kez görelim dostlar hep beraber. Şöyle. Arap yavruyu bir haftaya kadar, 10 güne kadar artık tek uçuracağım dostlarım. Az önce de bahsettiğim gibi şöyle havada bir 40-50 dakikaları, bir saatleri görsün. Lan oğlum gide gide suluğun arkasına gidiyorsun. Onu teke alacağız. Beyazlarımız güzel nefeslendi. Burası da böyle dostlarım.
Dostlarım hepsini gösterdim. Bu videomuz da böyle olsun. Videolarımıza beğenip yorum yapan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum dostlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.